Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Toca Boca oynayacağız. Hemen girelim. Toca Boca diye yazılıyor. Evet arkadaşlar, bakın şu sarı saçlı olan benim havada. Bu benim arkadaşlar. Şu oturan da benim kankam. Kanka ağzını açma. Bu da benim kankam. Ben size bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar bakın. Kankam bakın arkadaşlar, şapkaları sayılmıyor. Nerede o çiçek? <laughs> Ya, havada. Evet, komik. Evet arkadaşlar, burada benim oyuncaklarım var gördüğünüz gibi. Bu benim şu kankam. Gözlük takayım mı? Taktım. Ah, ben bunu <laughs> Burada arkadaşlar hatta mutlu edebiliyorsunuz, kızgın edebiliyorsunuz. Ben kızgın olayım. Şeytan o. <laughs> Ay, ay. Tipe bak sen. Sen iyi. Ya. Sileceğim. Arkadaşlar böyle silmek için de şunu şurası alıyorsunuz. Bakın güzel. Basınca olmuyor ama silmeniz lazım. Artık bakın bakalım bakın burası benim mutfağım. Buzdolabında bunlar var. Burada şekerlemeler var. Burada böyle bir şey yokmuş lan burada. Burada niye bir şey yok? Buraya şunu koyalım. Burada bir şey vardı. Burası bomboş kaldı şimdi, ne yapacağız? Ha, yaklaşık gel. Dur. Şöyle şuraya koyalım. İşte burası benim mutfağım. Burası benim lavabom. Şurada bir şeyler var. Işığı açabiliyoruz. Açalım hatta. Burası benim yatak odam. Kankam hep bende kalıyor arkadaşlar. Çanta var. Ay yine şapka. Çanta var hatta burada. Burada ikili yatak var. Ben üstte yatarım. Çünkü ben üstteyim. Böyle oluyor. Burayı da açalım hatta. Burada da salon var. Gel. Ve koltuğum var. Burada yine ışık var. Burada hatta bakın arkadaşlar bir sürü çanta var. Bakın burada ne var. Bir tane böyle bir şey var. Çanta, böyle şapkalar, maske, şapka. Böyle ay ben bunu çok sevmiştim. Ben bunu almamışım anne. Ben bunu sevdim bu arada. Gerçekten güzel, ben sevdim. Evet, şurada bir gözlük var böyle. Saçma ama alıyorum. Ne bileyim, böyle yer olmadı mı çantaya koyuyoruz. Çok yer kaplıyor. Evet, burada pembe çanta var. Bunda ne var? Aa, güzel bir elbise varmış. Bir de parfüm var içinde, gösterebilirsem tabii.
Ay her yer parfüm koktu. Bunu koyalım. Kapatalım. Şurada da siyah bir tane var. Bunu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bir de bu ne? Bu ne ya? Kafamı ötüreyim. Koyalım. Ha. Ama evet, bir sürü hayvan sahibiyim. Hatta arkadaşlar şurada size şey. Bakın arkadaşlar. Kafasına sığıyor. Yere koyayım. Bakın. Buraya koyamadım. Öyle. Bunu kullanmadım. Ben buna koydum. Çünkü güzelmiş. Hadi gidelim arkadaşlar. Başka yerleri gezelim. Ha, bak burada. Bebek yuvası var. Ya bu arkadaşlar burada yanımda Amir Talha diye bir yaşında bebek var. Şu an yanımda duruyor. Sesi de çıkmıyor. Hey maşallah.
Ne?
Ya şimdi çıkıyor. Anne bize ne hediye verecek? Anne bize ne hediye verecek acaba? Evet, bize ne hediye verecek? Hadi sizce bize ne hediyesi verecek? Hello Kitty gününde tüm Hello Kitty'leri şeyleri aldık valla. Bir şey bırakmadık. Açılırsa tabii arkadaşlar. Açılmadığı zamanlar sessiz duracağım. Ama açıl artık. Heh. Benim Barbie'm yok mu benim? Yok. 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 Bakın. Anne bize ne hediye verecek? Anne bize ne hediye verecek acaba? Evet, bize ne hediye verecek? Hadi sizce bize ne hediyesi verecek? Hello Kitty gününde tüm Hello Kitty'leri şeyleri aldık valla. Bir şey bırakmadık. Açılırsa tabii arkadaşlar. Açılmadığı zamanlar sessiz duracağım. Ama açıl artık. Heh. Benim Barbie'm yok mu benim? Yok. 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 Sen çok mu? Kız bakın. Tamam. Kapat. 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 Bir hediye oluyor. Aa, sahibi ya.
Ne? Ne? Yine yine. Ya. Ne? Ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir şey yapamıyorum. Ama benim de yapamıyorum ya. İnanmıyorum. İnanmıyorum ya. Gerçekten de inanmıyorum. Ne? İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ben böyle geldi ya. Tamam, kapat. Biraz. Ne oldu lan? İnşallah işler ya. Ne oldu? Bakın bir şey. Güneş.
Aa, neyse arkadaşlar. Bu kadar. Kaç dakika oldu ki? Kaç dakika oldu? İnşallah atabilirim arkadaşlar. Bazı videolar çok uzun olduğu zaman atamıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.